Yeni yılda her yılda sadece 8 ay. 4 ay fiziksel sim kart, 4 ay e-sim. Arkadaşlar tekrardan selam. Bugün konumuz, biliyorsunuz her ne kadar not alsak da bu notların içine bazen dahil etmediğimiz ve cevaplarının verilmesi gereken sorular oluyor. İnsanın aklına gelmiyor tabii not alırken hepsi her şey. Tabii ne zaman geliyor aklına? Sorular sorulunca. Soruların da güzel tarafı bu. Hani siz sordukça biz daha çok araştırmaya başlıyoruz. Siz sordukça biz daha çok cevaplar bulmaya başlıyoruz. O yüzden bugünkü konumuz sorular ve cevaplar. Öyle sorular var. Şimdi o soruları hemen tek tek bakacağız. Ben hepsini not aldım. Tek tek bakacağız, cevaplayacağız arkadaş. Fotoğraflara gelelim. Buradan tek tek başlayalım. Evet arkadaşlar. İlk sorumuz şu. Berk Öztürk kardeşimiz yazmış. Merak ettiğim konu şu. Şimdi benimki Aralık'ta kapanacak. E-SIM'e geçiş yapacağım. Daha sonrasında E-sim 4 ay kullanabiliyorum. Fizikseli Ocak itibariyle 4 ay kullanabiliyorum. Ama fiziksel SIM'e tekrar geçince mi o aylık süreç başlıyor yoksa Ocak itibariyle mi 4 ay başlıyor? Yani şunu söylemek istiyor arkadaşım. 2023 Ocak'ta Ocağa geçtiğimiz zaman her iki İmei de aktif oluyor ya. Her iki İmei de aynı anda start mı alıyor kullanım hakkını doldurmaya? Hayır arkadaşlar. Her iki sim aynı anda start almıyor. Şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Diyelim ki şu an e-SIM'desiniz. E-SIM'le gidiyorsunuz. Hala işte 4-5 aylık, 4 aylık hakkınız var. Mesela ta Şubat'a denk geliyor bitmesi. Ama öyle olmuyor. Ocak 1 deyince her şey sıfırlanıyor. İster sizin şimdiki hakkınız Şubat'ta devrolsun. Devrolmuyor. Öyle bir devir yok. Ocak'ta sıfırlanır. Ocak'tan Nisan'a kadar, Mayıs'ın 1'ine kadar e-SIM'e devam edersiniz. Mayıs'ın 1'inde tekrar fiziksel sim karta geçer. Eylül'e kadar devam edersiniz. Yani şey devrolması yok. İşte gün devrolması yeni yıla yok. Yeni yılda her yılda sadece 8 ay. 4 ay fiziksel sim kart, 4 ay e-sim. Bu şekilde oluyor. Hani bu seneden öbür seneye hak devrolmuyor. Bunu da belirttiğimize göre diğer soruya geçelim. Umarım konu anlaşılmıştır. Yani dediği gibi çakışmıyor. Aynı anda ilerlemiyor. Tek tek hangisi Ocak 1'de hangisi faalse, faal olarak girdiyse Ocak ayına o devam ediyor 4 ay. Bitince diğerine geçersiniz. Şimdi diğer soruya geçelim. Tunahan Memiş kardeşimiz yazmış. Erdem Yıldırım. Erdem Bey, benim cihazım Haziran 2022'de geldi TR'ye. Fiziksel sim kullandım, sadece ocağın birine gelmeden kapanacak. E-SIM'e geçsem 1 Ocağa kadar kullanabilir miyim?
Şimdi kardeşim fiziksel sim kartın hakkı bitiyorsa mecbur eSIM'e geçeceksin zaten. eSIM'e geçince Ocak 1'e kadar zaten kullanacaksın. Ocak 1'den sonra da eSIM'ini iptal etme. Hiç fiziksel sim karta dönme. eSIM'le şu an eSIM'li olanlar eSIM'le devam etsin yeni yıla. Ocak 1 eSIM'le girdiniz ya, eSIM'le devam edin. Mayıs'ın 1'ine kadar eSIM'le devam edin. Mayıs'ın 1'inde fiziksel sim karta geçin. Kapito. Bununla geçtik. Biraz biraz isimli bir kanal. Bir arkadaşımız. Üstad bu yıl değişince olan muhabbet nedir? 2023 girince 4+4 aylık yeni bir süreç mi tanımlanıyor? Bu konuda bilginiz var mı? Evet arkadaşım. 4+4, 4 ay fiziksel sim kart, 4 ay e-sim olarak 4+4 8 aylık bir süreç tanımlanıyor her yıl. Her yıl tanımlanıyor bir süreç. Yasa değişmezse, şu anki yasalardan bahsediyorum. Yasa değişmezse 4+4. Diğer soruya geçelim. Yüksel Kocabaş yazmış. Selamünaleyküm. Aleykümselam. XXMS var, Max var elimde. Türk Telekom kullanıyorum. Süresi bitti. Şu an Turkcell hat alsam yılbaşına kadar kullanabiliyorum ve yılbaşından sonra 4 ay daha kullanabiliyorum. O zaman fiziksel simle doğru mu anladım? Cevaplarsanız çok teşekkür ederim. Dediğim gibi az önce de söyledim. 4 ay E-sim, 4 ay fiziksel sim kart. Ya da 4 ay önce fiziksel sim kart sonra E-sim. Ama 4 artı 4. Diğer İmei öbür IMEI'den etkilenmiyor. Ama şu var. Siz çıkıp da Ocak 1'de fiziksel sim kart takarsanız, Ocak 2'de de ya ben bunu istemiyorum eSIM'e geçeceğim derseniz Nisan'da ikisini de bitirirsiniz. Nisan'ın sonunda hem fiziksel sim kart hem E-sim biter. Kartı taktığınız anda süreç başlıyor. Kartı çıkardığınız anda durmuyor. Yani şey yok. Pause yok. Hep play. Devam. Kartı taktınız, bitti. Süreç 120 günlük süreç başladı. Ben kartı taktım. Çıkardım, süreç dursun. Yok, durmuyor. Yani buna dikkat edin. Ocak ayına hangi İmei ile girdiyseniz o İmei ile 4 ayı bitirin. İmei 1 ile mi girdiniz? İmei 1'i 4 aylık süreçte bitirin. İmei 2 ile mi girdiniz? İmei 2'yi bitirin ilk 4 ayda. Ama ben sim kart taktım. 5 gün sonra eSIM'e geçeceğim. İkisi birden devam eder. Toplamdaki hakkınız 4 ay olur. 4 artı 4 olmaz. 4 ayda her ikisini tüketmiş olursunuz. Mevzu bu. Yusuf Aslan, Kasım 5'te sürem doluyor. eSIM'e geçiş yapacağım. Ocak 1'de tekrar eski fiziki sim kartıma geçiş yapıp 4 ay kullanabilir miyim? Arkadaşım az önce söylediğim gibi eğer şimdi eSIM'e geçersen, yani Eylül'de, Ekim'de, Kasım'da, Aralık'ta eSIM'e geçerseniz Ocak 1'de fiziksel sim karta dönmeyin. eSIM'le devam edin. Mayıs'a kadar E-sim devam. Bir daha sim karta dönmeyin. Ta Mayıs'ın 1'inde sim karta dönün. Okey?
Abi Telekom'a gittim. Muhammed Yusuf Ekingen kardeşimiz yazmış. Abi Telekom'a gittim. Bana olmaz dediler. Neymiş? Yurt dışındakileri devlet e-mailleri kapatıyormuş. Alırsan olmaz tarzında bir şeyler dedi. Arkadaşım öyle bir şey yok. Türk Telekom'da şöyle bir olay var. Türk Telekom'da şimdi giden arkadaşlarımız o Türk Telekom'u e-sim için. Abi yapamıyor adamlar yani. Olmuyor. Telefonu alıyorlar, e-mail'e giriyorlar, e-mail'lere giriyorlar falan böyle. Öyle şeyler yapıyorlarmış. Öyle bir şey yok arkadaş. Yani telefonu alıyorsun, hücresel planı tanımla diyorsun. Barkodu okuyorsun, bitti gitti, selamünaleyküm. Türk Telekom'da böyle. Arkadaşlar Türk Telekom elektronik sim kullanacaksanız Türk Telekom'u kullanmayacaksınız. Elektronik simde 1 Turkcell, 2 Vodafone. Üçüncü seçenek değil yani Türk Telekom. Çünkü yok, yapmıyorlar adamlar. Bana gelen feedbacklerin hepsinde böyle. Türk Telekom bu işi yapmıyor yani. Mevzu bu. Dediğin gibi ne demiştin sen? Kabul ediyormuş, alırsan olma, alırsan sıkıntı olur mu? Almaz kardeşim. Sen yurt dışı cihazı alıyorsan al ya da geldiyse kullanmaya devam et. Ama hattını eğer elektronik sim kullanırsan dediğim gibi Türk Telekom'daysan ya Vodafone'a ya Turkcell'e bir şekilde geçir ki elektronik simi kullanabilesin rahatça. Bir diğer soru. İrem Büşra Yılmaz hanımefendi yazmış. Merhaba, hat babamın üzerine. Ben de e-sim çıkartabilir miyim? Babam şu an yurt dışında. Şimdi İrem Hanım, hat kimin üstüne ise bizzat onun kimliğini alıyorlar zaten. Kimliğini alıyorlar. Ama gittiğiniz bir bayide adam inisiyatif alırsa, mesela derse ki işte FaceTime ile görüşürüz babandan ya da işte babanın telefonla da görüşürüz derse, bir şekilde babanla görüşmek isterlerse, bunu kabul ederlerse babanla görüntülü olarak görüştürürsün. Baban bilgilerini verir ve e-SIM'e geçişini sağlar. Ama yani emin değilim. Bayiyle, yani en yakın bayiyle bunu konuşun. Babam burada değil, yurt dışında. Hat babamın üstüne, ne yapabilirim diye sorun. Büyük ihtimalle yaparlar ama çok problem olmaz yani. Çünkü birinci derece yakınısın, kızısın. Geçelim bir diğer soruya. MTA Federico yazmış. Şimdi e-sim yaptın ya, kayıtlı mı oldu cihaz, kapanmaz mı artık? Elektronik sim cihazı herhangi bir şekilde bir yere kaydetmiyor kardeşim. Sadece sana hak tanınan 4 aylık İmei süresini aktif ediyorsun. 4 ay kullanıyorsun. Cihaz hala yurt dışı, öyle bir kayıt kuyut işi yok. Normal yine yurt dışı kayıt dışı olarak geçer. Kayıt dışı olarak devam eder. Sadece sana devletin verdiği 4 aylık süreçten yararlanırsın. Kayıt olmaz. Acar Medya, benim cihazda 13 Pro Max hattım Turkcell, fiziki simi çıkartıp e-simi denedi arkadaş, olmadı. Silip tekrar baştan yükledi, yine olmadı. Olmayınca fiziki sime geçtim tekrardan. Kardeşim Bir önceki videoda zaten bunu anlattık. Bazı arkadaşlar inat ediyor ama bir iki bu işi, benim söylediğim işi yapan bir iki arkadaş kesin dönüş yaptı. Net bilgi yani. Dediğim gibi elektronik SIM'e geçerken, o işlemi yaparken telefonunuzun içinde SIM kart olsun. Aktif olsun olmasın, çalışıyor olsun olmasın, hatta açık olsun olmasın. Bir tane SIM kart, eski bir SIM kart dahi olur. Bir tane SIM kartı o yuvaya sokun. O imei, o çipi görsün. O imei meşgul olurken siz e-sim işlemini tamamlayın. Arkadaşı boşuna bir daha fiziksel SIM karta geçirmişler. Yazık olmuş. Geçelim diğer soruya. Yurt dışı iPhone alacağım, kamerası için kayıt yaptırmasam kullanabilir miyim? Hat kullanmayacağım. Evet kardeşim, kullanabilirsin. Bir iPad, bir tablet, bir bilgisayar gibi, bir fotoğraf makinesi gibi yıllarca o telefon kendini imha edene kadar o telefonu kullanabilirsin. Wi-Fi'sini de kullanabilirsin, Bluetooth'unu, yani tüm teknolojisini kullanabilirsin. Sadece GSM özelliğini kullanamazsın, o kadar. iPad gibi devam edebilirsin. Geçelim diğer soruya. Ben 5 yıl önce Irak'a geçiş yaptım. Pasaportumla o pasaportumun üzerine açılabilir miyim? Açtıramazsın kardeşim. Çünkü 365 gün sınırı var. 366 gün olunca hakkın doluyor. 365 gün içinde yurda giriş yapmış olman lazım. Maksimum 365 gün önce. Ondan önce sıkıntı yok. Ya ondan önce sıkıntı yaptıramazsın. Eren Sakallı, akrabam Kıbrıs'a gitti. Ben adıma olan hattı Vodafone bayine gidip onun adına devredeceğim. Yani sahibini değiştireceğiz. Sonra vergisini ödeyip E-Devlet'ten kayıt yaptıracağım. Olur mu? Olur değil mi? İkinci sorum, yurda giriş belgesini E-Devlet'ten. Evet arkadaşlar, hattınızı şimdi diyelim şöyle şey var. Siz Türkiye'de yurt dışı cihaza sahip birisiniz. Sizin TC numaranıza ait, sizin üstlerinize ait, sizin kimliğinize ait bir tane cep telefon numarası var. Tak bir tane arkadaşınız ya da akrabanız geldi yurt dışından. Sen dedin ki ya ben senin adına, senin pasaportuna, senin kimliğine telefonumu kaydettirmek istiyorum. O diyor ki tamam. Ama bunu yaparken de hattımı sana devretmek istiyorum dersin. Evet, bunun bedeli arkadaşlar Turkcell'de aylık 12 ay boyunca aylık 18,5 TL. Aylık 18,5 TL 12 ay boyunca. Bir de 29 TL'de devir işlemi var. 29 TL'de devir işlemi alıyorlar. Toplamı ben hesapladım, 253 TL gibi bir fiyata geliyor. 253 TL. Hattını o akrabanın üstüne devredebilirsin.
Hattı üzerine devralan akraban gidip pasaportuna telefonu kaydettirebilir, hattı sana geri verebilir. Hattı geri devralırsanız cihaz kayıttan düşer mi düşmez mi? Şimdiki araştıracağımız konu bu. Devredebiliyorsunuz, kullanabiliyorsunuz ama devrettiğiniz numarayı devralabiliyor musunuz geri? Devraldığınızda telefon yurt dışına geri düşüyor mu? Bunu araştıracağız. Ama devredebiliyorsunuz. Aylık tutarı 18,5 TL Turkcell'de. Devredip kayıt yaptırabiliyorsunuz. Geçelim diğer soruya. Gürcan Suat Yılmaz. Usta ben telefonu alalı 1,5 sene oldu. Şimdi kapandı. Gürcistan'a giriş çıkış yaptığımda açtırabiliyor muyum? Arkadaşlar Gürcistan'a giriş çıkış yaptığınızda açtıramıyorsunuz. Yani bu şöyle bir şey var. Kimleri diyor ki sinyal aldığında telefon 4 ayda kullanılıyor. Sinyal aldığında şöyle oluyor. Sinyal aldığında böyle oluyor. Sinyal alacak da kardeşim sizin bir kere o ülkeye ait bir sim kart takmanız gerekiyor cihaza. Sim kart takıp kullanmanız gerekiyor. Onun da o ülkedeki yasaları ne çerçevede? Aldınız taktınız kullandınız diyelim. Yani ülke ne diyor size? Kardeşim bu telefonu burada nasıl kullanabilirsin ya da ne şekilde kullanabilirsin? Onu bilmek lazım. Ama Gürcistan'a girdim, geri geldim, telefon açılmaz arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Kaydettirmenizin yolu açılır. Gelirsiniz 2700 lira verirsiniz, kaydettirirsiniz. Olay bu. Bu arada Gürcistan konusunda da şunu söyleyeyim. Sorular var yine. Gürcistan'a ve Kıbrıs'a kimlikle giriş yapabiliyorsunuz. Kimlikle. Gürcistan'a gittin, Sarp sınır kapısına gittin, görevlilere kimliğini verdin, kimlikle Gürcistan'a girersin. Kimlikle de geri gelirsin, kayıt yaptırırsın, yurt dışı çıkış belgen o ile. Aynı zamanda Kıbrıs ya da Gürcistan'da bir gece iki gece durmanıza gerek yok. Bir saat iki saat dolanın. Amaç ne? Amaç o yurt dışı çıkış puluna yurt dışına çıktı, yurt dışından girdi mührünü bastırmak. Ha bunu bir saat önce yaptı, ha bunu bir saat sonra yaptırdınız, ha bir gün sonra, ha bir ay sonra. Önemli olan o mührü alıp o yurt dışı çıkış belgesi gibi NO'yu E-Devlet'e tanıtmak. Bir saat yeter, sıkıntı yok. Öyle bir gece kalmanıza gerek yok yani. İsmail Buğra Öztürk yazmış. Merhaba, E-sim her yıl 4 ay mı hak veriyor yoksa sadece bir kere mi? Her yıl hak veriyor. Her yıl hem fiziksel hat hem E-sim her yıl 4 4 4 artı 4 8 ay hak verir. Halil Özmüş. Abi benim kayıt süresinin bitmesine 20 gün var. E-SIM'e geçsem 4 artı 20 gün 4 artı 20 gün olur mu? 4 ay artı 20 gün olmaz. Öyle bir şey yok. Az önce de söyledim. Hak devretmez. 4 ay sıfırdan başlar. 4 ay olarak başlar. Bu seneki hakkın ister 3 ay olsun. 3 ay önümüzdeki yıla eklenmez. Ocak 1'de sıfırlanır ve 4 ay olarak yani 120 gün olarak başlar.
Geçelim HPRZX. Abi merhaba, ben yurt dışından telefon alacağım. Dayım aracılığı ile Almanya'da yaşıyor. Kendisi bana getirecek telefonu. Kendi adını açtırsa ben kullansam sorun olur mu? Pasaportum yok çünkü. Kendi adını açtırması için az önce de söyledim. Sana ait cep telefon numarasını dayına devretmen gerekiyor. Dayına devretmen gerekiyor. Dayına devredip dayına numarayı devrettikten sonra dayının gidip İmei kaydını yapması gerekiyor. Soru cevaplar bitti arkadaşlar. O zaman görüşürüz. Bunu kapatalım. Yine aklınıza takılan bir şey olursa arkadaşlar aşağıya yorumlara lütfen yazın. Elimizden geldiği kadar cevap verelim. Aydınlanalım, bilgilenelim, birbirimize yardım edelim. Bu kadar. Herkese hayırlı geceler.